Ordu Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesinde temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler yaraları sarmak adına çalışmaları devam ettiğini söyledi. Ekiplerimizle birlikte deprem bölgesine ihtiyaç karşılamak için ilk andan itibaren özveriyle çalışıyoruz dedi.
Ben Adıyaman Belediyesi'nden Mehmet Reşat Şahin, temizlik personeliyim. Biz burada Ordu Belediyesi ile beraber bir dayanışma içerisinde memleketimizi temizlemeye çalışıyoruz. Yani Ordu Büyükşehir Belediyesi bizim belediyeye büyük desteklerde bulundu. Yani bu vesileyle bizim de hem çalışma arzumuz, isteğimiz doğdu. Yani bir nebze de olsa deprem yaramızı unutup, işte acılarımızı unutup Ordu'daki belediye arkadaşlarımızla beraber şehrimizi nasıl tekrardan kalkındırabiliriz düşüncesi altındayız. Sağ olsun var olsunlar. Yani bize büyük destekleri oldu. Gerek yardımlarıyla gerek personeliyle, yani Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden Allah razı olsun.